Yeah.
Selamlar herkese arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir Instagram hesabı açtım kendime. Gerçekten yeni. Şuradan bakabilirsiniz hatta. Yeni bir Instagram hesabı. Yani önceden yoktu. Bugün açtım bu hesabı. Beni bu hesaptan takip edenleri de ben takip edeceğim. Zaten biliyorsunuz. Beni takip etmeyi unutmayın Instagram'ınız varsa eğer. Herkese görüşmek üzere. Adım da şuradan sağ sol üst köşeden bulabilirsiniz adımı. Şu an 2 takipçim var. 5 gönderim var. 9 takip var. Beni takip etmeyi unutmayın. Sağda solda 2 video var. Onlara tıklayarak videolarımı izleyebilirsiniz. Ortada bir karikatür var. Ona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese görüşmek üzere. Bay bay. Dakika. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.